Berulum, kuzum, güzel boynuzlum. Senin o güzel boynuzlarını yerim, yerim. Beni bütün şirinliğinle dinle Berul. Sana Hong Kong maceramı anlatayım. Hong Kong, Türkiye'den, İstanbul'dan, Çankırı'dan da büyük bir vilayet. Orada öyle bir şey gördüm ki güneşin doğuşuyla doğan, batışıyla batmayan upuzun, heybetli bir heykel. Hong Konglu bir kardeşimi çevirdim. Dedim kardeş bu ne ayak? Nereden gelir, nereye gider? Çevirisini de yapacağım, sabret. Bu heykel atamız, dünyanın en büyük senaristi Akira Kurosawa. Korkma, kurban olurum ben sana, korkma. Bir an bir titredim, ellerimi açtım. Üç kulhu bir elham okudum. O heykel hep içimde olan edebi yanımı ortaya çıkardı. Oyuncuyum, müzisyenim, doğruyum, çalışkanım ama aynı zamanda senaristim. Berul'um uyudun mu?
Go, go. Go, Johnny, go, go.